Bana bakın. Küçük pencereden bakın buradaki.
Merhaba.
Bulut buradakinden.
Baba.
Aa,
Baba. Baba.
çok güzel. Dur ineyim ben.
Evet.
Gel.
Hello. Hello.
Çok güzel. Hadi kayın.
Hello.
Kay Bulut. Kay hadi.
Hello. Çocuklar. Çocuklar.
Kay hadi kay.
Çocuklar bana bakın. Buradayım oğlum. Çocuklar.
Sadem bak pencereden. Dur küçük pencereden. Sadem bak bakalım bir daha.
Kafama sordum.
Bak orada oturma yeri de varmış. Oraya da oturabilirsiniz. Alttaki. Kay hadi, kay hadi Sadem kay. Oradan kayın. Kay sonra bak buraya aşağı gel. Bak orada altta oturma yeri varmış.
Azra, Azra hayır in oradan Yusuf'a bakacaksın. Her gün bakmak istiyorsun. Onunla ben oynayınca kızıyorsun ama.
Bak şurası çıkmış, dikkat edin.
Yine aynı şey bence. Yine.
Hadi oğlum.
Dikkatli sallanın. Ben takmaya çalıştım, olmadı. Bir alttan kaldırılması lazım herhalde. Böyle geçmeli. Ya olmaz da işte dikkat etmek lazım.
Kucağıma. Hayır gel gel tamam kay. Gel kay Yusuf.